İstanbul Büyükçekmece'de otopark girişine aracını park eden sürücü ve arkadaşı binada ofisi bulunan bir müteahhitin silahlı saldırısına uğradı. Olayda bir kişi başından vurularak öldürüldü, diğeri bacağından vuruldu. Yaralının olay yerinden kaçtığı anlar kameraya yansırken kayıplara karışan müteahhit aranıyor.
Önce peş peşe tabanca sesi geldi, daha sonra yaralı olarak kaçan bir adam yansıdı kameralara. Park kavgasında bir kişi öldü, bir kişi yaralandı. Atakan Gülsever İstanbul Büyükçekmece'de otomobilini bir otoparkın önüne park etti. Hal böyle olunca o binada ofisi olan ve müteahhitlik yapan adamla aralarında tartışma yaşandı. Kısa bir süre sonra da Gülsever konuşmak için yanına bir arkadaşını aldı ve o müteahhitin ofisine gitti. Burada taraflar arasında kavga çıktı. O esnada müteahhit tabancasını aldı ve iki arkadaşın üzerine yürüdü. Üç el ateş etti. Atakan Gülsever ağır yaralı halde yere düştü. Bacağından yaralı arkadaşı ise ofisten dışarı çıktı ve işte böyle koşarak kaçmaya başladı.
Silahlı saldırı sonrasında Atakan Gülsever'in hayatını kaybettiği belirlendi. Cansız bedeni ise otopsi için İstanbul Yenibosna'daki Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı.
Yapılan otopsi işlemleri sonrasında Atakan Gülsever'in cenazesi ailesine teslim edildi. Araç kameralarının kaydettiği yaralı halde sokakta kaçan arkadaşının ise durumu iyi. Polis şimdi o saldırgan müteahhiti her yerde arıyor.